Evet arkadaşlar, daha önce geldiğimiz Balıkesir Dursunbey ilçesindeki yerimize tekrardan geldik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ha. Burayı bildiğimiz yer. Buralar daha önce geldiğimiz yerler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Abi o zaman buranın altında var, altında. Burayı çok iyi kazmak lazım ha.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu sitrin taşı. Bu para taşı. Bakın bu para taşı. Şöyle bu kuarts tarzlarımız. Şöyle görüyorsunuz, burada çok çıkıyor. Yani aşırı derecede çıkar burada. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Sizlere.
Video çekseydi. Video bunlar da çeksin bak ne kadar toplu.
Bakın. Yeni elemanları yetiştiriyorum. Oo. Hah. Hah. Hah.
Burayı çek.
Muharrem, şunları alalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu, bu, bu şu elimdeki tuttuğum sarılar sitrin taşı.
Görüyor musun? Çok güzel.
Bunlar para taşı. Bunlar parayı çeker. Bu para demek. Bu taş para demek. Bu kuars damarlı. Bakın arkadaşlar. Oo. Şöyle. Şöyle bakın.
Attım pazarda abi.
Telefon görüşme bitsin ya olacak çıkışlar.
Şöyle göstereyim size. O elindekileri atma, arabaya götüreceğiz onları.
Topladım ya ya.
Arabaya gidecek ya. Bedavaya gitmez o.
Herhalde yani biraz soğuk bir şey söyler.
Ya ayıp ediyorsunuz ya. O içecekler benden olsun, sorun değil. <laughs>
<laughs>
Vay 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 vay. Şunlara bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Yani bu sefer acayip.
Ne sinir amına koyayım durdular ya.
Ha? Niye ya?
Şöyle görüyorsunuz mu arkadaşlar, bakın. Çok fazla. Ya Dursun Bey zaten buranın yatağı.
Arkadaş kepçe almamız lazım, kepçe.
Baksana gel gel. Serhat. Emin şunu çeksene. Emin. Gel sen. Yok işte.
Şunlardan işte ya.
Kristalize.
Muharrem.
Hı.
Şunları, şu ufak parçaları alsana, şu üç parçayı.
Alacağım işte ya.
Al o üç parçayı. Şunu da al.
Emin kaz, küçük kazma yok mu Emin elinde?
Şunu mu?
Var var. Arabada var. Dur bunları arabaya koyalım da arabadan şey alalım.
Hmm. Arkadaş bugün biraz ucuz olacak ama neyse limonlu ile idare edem ya. Ha? Peki yanında da bisküvi olur. Evet. Yine yok poşet bir şey la.
İşte arabadan alacağız diyorum ya.
Ha tamam.
Arkadaşlar sitrin taşı bakın.
Amına koyayım, bu, bu işte boyun kısa olacak arkadaş. Aynen.
Belin ağrıyor.
Deve gibi boy var.
Ya bu burada haddinden fazla var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası benim ya malzemelerim, makinelerim, şeylerim, her şeyim hazır. Yani ben burada çalıştığımı profesyonel çalışıyorum. Yani öyle ufak tefek vurkaç işleri değil. Biz bu işi profesyonel yapıyoruz. Bazı arkadaşlar gibi işte e, çekip bırakıp çekip şey yapmak gibi değil. Bizim işlerimiz hep profesyonel çalışmalarla geçmekte. Muharrem Bey.
Hangisi?
Ben işte.
Her ikisi de.
Bak bakayım kardeşim.
Of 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 ay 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 güzelliklerimize bakın.
Ya ben limonatayla olmaz iş ya, değil mi abi?
Bu musakka yiyilir bu. Şu yediğiniz.
Poşeti ver.
Poşete al. Bu büyükleri poşete koyma.
He?
Mori'ye diyorum. Direkt arabanın arkasına salla onları.
Bunları koyuyorum sadece. Biriktirdim ha. Ya topladım lan. Hadi.
Al. Çekiç. Kırabileceğini kır.
Ben topladım vallahi. Şu suyu. Ya anasını Allah'ın hikmeti ya.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım şunları at.
Evet.
Mori'yi al.
Ya bunda bir şey kapalı telefona.
Yo, açık.
Ha.
Sıkıntı yok ya. Şöyle bir.
Burada bütün şeylik şeyde. Sen buradan mı buluyordun aşağıdan mı?
Buradan buradan.
Yemin ediyorum.
Ya ben de buradan buluyorum ya. Şu, şu köşe var ya bak.
He.
Şu köşede bak kayadan ben çıkarttığım yeri göstereyim bak gel. Gel bu tarafa doğru geri çık.
Sen anaç yani hemen.
Aynen geri gösteririm bu tarafı.
Tam oluşunu değil mi?
Büyük bir kayanın üstünde ama nerede?
Ya buradaki büyük kayaları hep kırmışlar Mori.
Sen adam geldi.
Gel bak, aha bak. Bak.
E sen buradan mı şey yaptın?
Şu kayaları biz biz kırdık hep bak. Biz açtık.
Hmm. Anladım Sadıç.
Aralar falan var ya bak şu arayı görüyor musun bak.
Hı hı. Hmm.
Görüyorsunuz değil mi? Bakın bu aralar hep
Şimdi adaş şunun dibine bir kazdıracaksın.
bizim açtığımız bizim açtırdığımız yerler buralar. Bak damarları görüyor musun?
Hmm. Anladım Sadıç.
Buraları hep biz açtık.
Hey yavrum ben arkeoloğa bak. Arkeolog gene iş peşinde.
Arkeolog değil o, daş uzmanı. Biz onu bugün daş uzmanı yaptık. Bu Muharrem arkadaşımız daş uzmanı.
Hem ekmek yapardı.
He. Kendisi Dur Balıkesir'in e, Sarıoğulları ekmek fırınının sahibi. Arkadaş diyor ki beni ekmekçilikle bırakma.
Arkadaş damarı görüyor musun?
Bana başka işler de öğret diyor. Ya işte e, Muharrem, biz buradan yürüyerek çıkardık burayı. Hep buralarda gördüğümüz için oradan biliyorum yani. Şimdi şu şeyler var ya bak, zemindeki kayalar var ya şunlar.
Bak şunda da var.
Bak.
Emin.
Şunlar var ya, şu zemindeki kayalar. Dibe doğru inmek lazım. Dipte daha çok durur.
Çoktur. Hem de geniştir.
He.
Bak bakayım. Ayrıldı mı lan?
Ha böyle bir şey çıktı bak bak.
Bu ha öyle çıktı da bu kayayı kırmak lazım.
Konuşma. Ha, bunda güzel bir keski. Ama ondan sonra güzel bir balyoz.
Keski de var arabanın ama güzel.
Vurdum mu ayıracak tamam.
Hilti hilti.
Hilti arabada.
Gırırt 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 tamam. Acaba
Ormancı. Al şunları da at torbaya. Yeri öğrendiniz. Yeri biliyorsunuz. Size gösterdim.
Yani Allah'ın hikmeti ya. Hı?
Baksana.
Bunları
İşte bunları parçalayıp parçalayıp şey yapmak lazım.
aynen.
Bak. Şunu.
Var var. Çekiyor mu?
Aha. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani çok fazla. Haddinden fazla. Dağıtma. Dağıtırsan işe yaramaz.
Bu olur mu böyle?
Olur olur. O ufak parça olur. İşte sana o gösterdiğim büyük dişliler var ya.
Hmm.
Onların daha büyük dişlileri olacak. Turgay Usta. Bak bu videoyu iyi izle. Sen buraları iyi bilirsin. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Taşın içi bu şekilde oluşuma girmiş. Şunu da at.
Ver abi.
Muharrem direkt arabanın yanına mı çıktı?
Lan dolaşmıştır ya.
Fazla dolanmaya gerek yok. Biz şu şeyimizi alalım, eleğimizi alalım.
Yok ya, ya şey yapma. Bu arabayla geçtiğimiz dereye mi bakacağız?
Ha şurada şurada. Altımız dere. Alt taraf dere. Komple baştan aşağı.
Biliyorum ben, biliyorum.
Motor geliyor.
Yes. Değil mi?
Şunları da poşete at. Aynen. Arkadaşlar burada yayını kesiyorum şimdi. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, tanımıyorum. Görmesin.